Kimse kusura bakmasın. Beni siz bu hale getirdiniz. Artık vurdum duymaz biri olduysam, en zor günlerimde bana hiçbiriniz kulak asmadığındandır. En ağır yükler altında ben can çekişirken, sizlerin kahkahalarını dinleye dinleye geldim ben bu hallere. Ne yol gösterdiniz, ne de elimden tutabildiniz. Bir kuru teselliyi bile çok gördünüz. Ben çok düştüm kalktım bu hayatta. Ama her düştüğüm yerde sizlerden biri ezildi yüreğimde. Ve her kalktığımda bambaşka biri olmayı öğrendim sayenizde. Çok şey değişti hayatımda zamanla. Gülüşlerimin yerini sahte tebessümleri bıraktım. Sizler gibi yapmacık olmayı öğrendim işte. O içi gülen gözlerimin yerine belirsizlik ve hüzün dolu bakışlar geldi. Sayenizde.